Arkadaşlar, OpenYTO kanalından herkese merhabalar. Ee, geçen dersimizde bir line detection algoritması yazmıştık birlikte. Ee, bu dersimizde ileri seviye bir uygulama yapacağız. Ee, pose estimation yapacağız. Ee, önce Ultralytics kütüphanesini yüklemek yüklemekle başlayalım arkadaşlar. Bu kütüphane sizde yoksa yapmanız gereken tek şey şu. Pip install Ultralytics yazacaksınız. Sadece yazmanız gereken şu. Pip install Ultralytics. Ben çalıştırmıyorum. Siz bunu çalıştırınca arkadaşlar kütüphane yüklenecektir. Ee, yine OpenCV kütüphanemizi yükleyeceğiz arkadaşlar. Bir de time metodunu yükleyeceğiz. Çünkü bazı zaman e, aralıklarını ölçeceğiz. Ona göre bazı işlemler yapacağız. Bir model path oluşturacağım arkadaşlar burada. Bir model path. Benim adres models diye bir klasörüm var, modellerimin olduğu. Onun içine YOLO V sekiz N e, tire pose nokta P T yapacağız. E, pose estimation'ın adresini veriyorum arkadaşlar. Cap diyeceğim. C V iki dot video capture, bu bildiğimiz gibi. Bunun içine şimdilik sıfır vereceğim. Bir webcam'i deneyeceğim. Sonra model diyeceğim. YOLO içine model, model path'imizi vereceğim arkadaşlar. Bu path buraya gidip iniyor. Eğer böyle bir adreste böyle bir şey yoksa YOLO bunu otomatik olarak yapıyor. Bu model path'i buraya verdiğimiz zaman gidip indiriyor. Bunu model diye bir değişkene atıyor arkadaşlar. Şimdi basit olarak, pardon, while true döngümüzü yazalım arkadaşlar. Önce basit bir şekilde yazalım bunu. Red virgül frame cap dot read diyeceğim. Aşağı geleceğim. C V iki dot imshow diyeceğim. Frame'imizi görselleştireceğiz. Şöyle. Son olarak da bir çıkış bloğu yazmak istiyorum arkadaşlar. C V iki dot wait key bir diyeceğim. F P S biraz fazla olması açısından. Her bir frame'in ekranda kaç milisaniye kalması gerektiğini söylüyordu wait key içine aldığı değerle. Q tuşuna bastığımız zaman da ne oluyordu? Kapanıyordu. Ekran döngü kırıyordu. Şu da ee, hex koduydu Q tuşumuz. En son görüntümüzü serbest bırakıp while true döngüsünden çıktıktan sonra şuraya gelince videomuzu, görüntümüzü, aldığımız görüntüyü serbest bırakıp tüm pencereleri yıkıyorduk arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Bu temel yapımız çünkü. Temel yapıyı bu şekilde kurduk arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle bir şey e, yapacağım. Şuraya geleceğim arkadaşlar. Results diye bir değişken oluşturacağım. Bu results dediğimiz değişkenin içinde biz sonuçlarımızı tutacağız. Benim modelimi alacağım. Frame'lerimi tek tek modelimin içine vereceğim.
Verbose dediğim şeyi de false yapacağım. Terminale sürekli ne döndüğünün çıktısını bana vermesin, beni rahatsız etmesin diye. Terminale bir şey dönmemesi açısından verbose false diyeceğim. Şurada indirdiğim, eklediğim modeli frame'lerimle tek tek test edeceğim. Ekrana bastırmayacağım. Bunun sıfırıncı elemanı aslında bana lazım olan. Bunu results değişkenine atayacağım. Sonra geleceğim. Bir for döngüsü oluşturacağım. For result in results diyeceğim. Evet arkadaşlar. Keypoints diye bir değişken oluşturuyorum arkadaşlar. Keypoints N P diye bir değişken oluşturacağım. Result dot keypoints yazamadım pardon. Keypoints nokta xy, şunun sıfırıncı elemanını alacağız. Ardından bunu bir NumPy dizisine çevireceğiz. Evet arkadaşlar. Burada e, results'larımızın içindeki keypoint'lerinin x y koordinatlarını çektim. Bunun sıfırıncı elemanını aldım. E, ilk elemanını aldım. Sonra bunu bir NumPy dizisine çevirdim. Böyle bir dizi veriyor bana. Bunun temel yapısı böyle arkadaşlar. İçindeki e, bizim amacımız içindeki x y değişkenine ulaşmak. Şu an onu ulaşmak için e, çabalıyoruz arkadaşlar. Keypoint index virgül keypointlerimiz in enumerate diyeceğim. Keypoints N P. Burada geliyoruz arkadaşlar. Şurada aldığımız sonuçları I D'si ile birlikte döndürüyoruz. Enumerate ne yapardı? Her döndürdüğüne bir I D sıfır, bir, iki, üç, dört diye e, artan sırada sonra direkt kendisini for döngüsünde olduğu gibi tek tek döndürdü ama I D ile birlikte. Burada x virgül y diyeceğim. Map'in içine şuraya integer diyeceğim arkadaşlar. Keypoint diyeceğim. iki diyeceğim. Şurada yaptığım şey arkadaşlar şundan ibaret. Burada e, modelimin içine frame'lerimi veriyorum. Sonra ekrana bir şey, terminale bir şey bastırmaması için false diyorum. Bunun sıfırıncı elemanı benim aslında istediğim değerleri tutuyor. Sonra bundan bir for döngüsüyle resultlarımı çekiyorum. Bu resultların içindeki key pointlere, hani anahtar noktalara ulaşıyorum şurada. Ee, onun içi, içinden nokta x y'nin sıfırıncı elemanını seçiyorum. Bu bana çünkü lazım olan şey arkadaşlar, bu tamamen temel yapı, benim yazdığım bir şey değil. Bu temel yapıyı size anlatıyorum. Bunu NumPy dizisine çeviriyoruz. Şurada bir dizimiz oluşuyor arkadaşlar NumPy şeklinde. Bunları I D'lerle birlikte döndürüyoruz arkadaşlar. Sonra keypointlerimiz burada geliyor. Keypointlerin ilk iki elemanını integer tipinde map fonksiyonu yapardı. Bir tipte döndürüyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Integer tipinde ilk iki keypoint'imi x ve y değişkenine e, atıyorum arkadaşlar. Burada şurada yaptığım bütün şey şurada yaptığım results'ların içinden X Y'yi çekmek ve bu kesinlikle temel yapı arkadaşlar. Ardından C V iki dot put text diyorum arkadaşlar. Frame'lerin üzerine str biçimde keypoint indekslerimi yazıyorum. Hemen ardından X ve Y noktasına yazacağım bunu. Font olarak C V iki font, her şey plain olsun. Ee, yazının büyüklüğü sıfır nokta beş, rengi ve kalınlığına geleceğim. Renk olarak yeşil istiyorum arkadaşlar ben. Kalınlık olarak üç birim diyeceğim. En son yazının daha uygun gözükmesi için default bir parametre olan C V iki nokta line A'ya gireceğim. Tabi bunu girmediğiniz zaman da çalışır arkadaşlar. Şimdi geleceğim arkadaşlar. Şurada şu şekilde Pose Estimation algoritmamızı çalıştıracağım. Bir tek yavaş çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi adreste böyle bir şey bulamadı ve gidip indiriyor arkadaşlar GitHub'tan. altı megabaytlık bir şey yani. Benim internetim çok hızlı olmamasına rağmen altı megabayt hızlı bir şekilde iniyor. Gördüğünüz gibi şimdi kamera açılacak birazdan. Evet arkadaşlar. Burada key point'ler var. Yani bazı noktalar var. Pose Estimation'da görmüşsünüzdür. Böyle birbirlerine bağlıyorlar. Biz sadece oradaki indekslerini aldık ve indeksleri üzerinden gördüğünüz gibi şöyle gördüğünüz gibi vücudumdaki anahtar noktaları işaretliyor ve her biri için bir indeks döndürüyor bana. Şöyle ayağa kalktım tam göstermek için size. Evet arkadaşlar, burada biz bir algoritma uygulayacağız birlikte. Uygulayacağımız bu algoritmada frame'imizin üzerine bir kare çizeceğiz. Ee, ve o kare içinde toplam kaç saniye durduğumuzu bize e, döndürecek. İster terminalde ister de e, arayüzün üstünde arkadaşlar. Ama ben çok uzamaması adına, çok yorulmamanız adına bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Burada yaptığım şey Pose Estimation modelini çağırdım. YOLO'nun içine verdim. Ondan sonra okuduğum frame'leri tek tek modelin içine vererek ilk elemanından results'larımı elde ettim. Sonra bu results'lardan X Y koordinatlarını elde etmeye geçen, geçene kadar bir süreç var. Default bir süreç. Yani default dediğim e, hani herkesin uyguladığı bir süreç yani.
Hani bu bizim yaptığımız, ayrıyeten yaptığımız bir şey değil. Burada e, results'ların içindeki keypoint nokta x y'nin içindeki sıfırıncı elemanı NumPy dizisine çeviriyoruz ve keypoints'lerle ilgili bize bilgiler veriyor. Keypoints'leri veriyor aslında burada. Bunu tek tek dönünce keypoints listesi veriyor bize burada. Bunları tek tek dönünce ilk iki elemanı bize x ve y'yi veriyor arkadaşlar. Burada diyeceksiniz ki neden keypoints yaptım, neden nokta xy yaptım? Bunu e, yazarken şu e, YOLON'un arka planda abilerimiz bu Ultra kütüphanesini yazarken bu kütüphanenin içinde arkadaşlar demişler ki results'ın içinde, keypoints'in içinde ve x y'nin içindeki yere biz keypoints'leri depolayalım. Sıfırıncı elemanı buradaki keypoints'ler olsun demişler. Biz de e, abilerimizin dediğine uyarak e, buraya ulaşmak için şöyle bir algoritma yazıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu NumPy dizisine çeviriyoruz. Bir dizi olması adına. Sonra bunları tek tek enumerate'de indeksini ve kendisini gönderiyoruz. İlk iki elemanını integer bir biçimde x ve y'ye atıyoruz. Koordinatları ve ilgili noktaya ilgili indeksin str biçimde giriyoruz arkadaşlar. Bu zaten sıralı biçimde gelecek. Ee, sonra putText'te bunu yazdıracağız. E, imshow'la görselleştirip sonra çıkış bloğumuzu yazıp çıkacağız arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün böyle bir uygulama yapmak istedim. Burada biz yapay zekayı kullandık. Arka planda YOLO modelini kullandık. Bunu herhangi bir robotik ya da başka bir projede entegre edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.